Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu bir laptop arkadaşlar. Samsung markası bir laptop. Bu laptopun arkadaşlar, tabii ki bu her laptop için geçerli. Ama bu laptopta bazı arızaları, kırıkları, tamirat yerleri vardı. Bunları tamir etmeye çalıştık. Bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Nelere dikkat etmeniz, neler yapmanız konusunda. Tabii ki videonun ayrıntılarına geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Henüz kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda, lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyorsunuz, sonrasında bildiri butonunuzu açıyorsunuz. Daha sonrasında videonun altındaki açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Oraya sizleri bekliyorum. Takip edebilir, abone olabilir, takipte kalabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey videonun açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerimi takip etmek, abone olmak, takipte kalmak arkadaşlar. Bu arada anket sorusu soruyorum. Sizin laptopunuz ısınıyor mu? Isınmasının sebebi olarak size göre nedir? Bu bir anket sorumuz olsun. Eskidir, yavaştır diyenler beğeni butonuna tıklasın. Hayır, başka problemleri var diyenler yorumlasın. Fikrini, düşüncesini yazsın. Bakalım aramızda kimler ne düşünüyor. Eskidir, bundan dolayı ısınıyor diyenler yorumda beğeni butonuna tıklıyor. Hayır, başka sorunu var diyenler yorumlarda fikir ve görüşlerini belirtiyor. Farklı görüşü olanlar yine yazabiliyor. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna geçelim. Videomuzun konusu dediğim gibi Samsung bir laptop arkadaşlar. i5 serisi bir laptopumuz mevcut. Bu laptopun nesi mi vardı? Niçin böyle dağıttık, bu hale getirdik? Tabii ki arkadaşlar ekran menteşesi kırıktı. Ve bu ekran menteşesiyle birlikte aynı zamanda şu görmüş olduğunuz DVD writer soketini kırmıştık. Ve aynı zamanda arkadaşlar tuşlar basılma olayı yoktu. Bu mouse tuşları, touchpad tuşları, bunlar basılmıyordu. Bunlarla ilgili biraz düzenleme yaptık. Aslında ilk başta şu tuşları değiştirmeyi düşündüm. Doğrusunu söylemek gerekirse. Elimde orijinal tuşlar yoktu. Ama orijinali olmasa da Eski bir VCD'den çıkartmış olduğum, şöyle gösterebilirsem, çıkartmış olduğum şu tuşu, tabii ki elimde başka da var. Bunu örnek olarak gösteriyorum. Kullanmayı düşündüm ama arkadaşlar çok sert ve gürültüsü çok yüksek olduğu için kullanmaktan vazgeçtim. Ve hatta bir testten geçirdim tuşlarımı. Testi de şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tuşlarınızın bozulup bozulmadığını kısa yoldan öğrenmek için şöyle gösterecek olursam sizlere. Şöyle bir ölçü aletinden ölçü aletinizi şu buzzer moduna getirirseniz arkadaşlar ve tuşlarınızın tabii ki iki ayağı, alttaki ayaklar genelde şöyle oluyor arkadaşlar. Şu iki ayak birbirine bağlantılı, şu iki ayak birbirine bağlantılı. Yani alt ve üst ayaklardan ölçü aletinizin uçlarını tuttuğunuz zaman, tuşa bastığınız zaman buzerin sesini hızlı duyup duymamanıza bağlı veyahut da bastığınız zaman bastığınız halde bip sesi çalmıyorsa veyahut da hiç çalmıyorsa veyahut da gecikmeli çalıyorsa tuşunuzun değiştirilmesi gerekiyor aslında. Ama bastığınız gibi yeni takacağınız tuştan farkı yoksa, çalıyorsa değiştirmenize gerek yok. Size tavsiyem değiştirmek yerine şöyle bir yöntem göstereceğim. Bu yöntem işinize yarayacak düşüncesindeyim. Ne mi yöntem arkadaşlar? Şimdi bu touchpad'ın tuşlarına, mouse'un tuşlarına, artık sağ sol tuşlarına sürekli basıldığı için, yani ben mouse'la kullanmadım laptopumu ve uzun süreli bastığımdan dolayı üstünde bir süngerimsi yapışkan vardı ve bu süngerimsi basılmaktan arkadaşlar şu görmüş olduğunuz artının içine geçmişti. Artık hiçbir görevi yoktu. Ve ben bunun yerine şu yöntemi devreye koydum. Üstüne sıcak silikon damlattım. Tabii ki fazla da değil, az da değil. Yani küçük bir miktarda. Örnek olarak 1 milim mi erimiş benim touchpad'ımın mouse sağ ve sol tuşları eşdeğer miktarda ve hatta kartımı üzerine oturttuğum zaman arkadaşlar, şöyle test amaçlı kartımı tuşların üzerine oturtturduğum zaman vidalamadan dahi tuşların sürekli basılı olup olmadığını test ettim. Çünkü kapattığım zaman buna müdahale edemem. Defalarca gerekti. Şu silikonun fazlalığını koparıp yeniden sıcak silikonu damlatmak zorunda kaldım. Çünkü o milimetrelik alanı yakalamanız lazım. Aksi takdirde bu sefer verim alamazsınız ve hatta tuşlarınız sürekli basılı kalır. Şöyle yakından göstereyim sıcak silikonumuzu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani damlattım ve o damlanın da hatta aşağı çökmesini bekledim ki, çünkü Fazla yukarıda kalması işimi aksatacak. Yani tuşların sürekli basılı olmasına sebep olacak. Şu tuşlar gördüğünüz gibi. Çünkü yumuşak tuşlardır arkadaşlar. Aşırı aşağıda olursa, basık olursa, bu tuşlar basılı olduğu zaman laptopunuz çalışmaz veyahut da işlem yapmanıza müsaade etmez. Dediğim gibi bu tuşları değiştirmekten vazgeçtim. Hatta lehimleri bir tanesini bırakmıştı. Yeniden lehimledim. Yani demek istediğim arkadaşlar, tuşu değiştirmekten vazgeçtim. Tuş henüz hala görevini yitirmiş değil. Ve bu sert tuşu da şu şekil. Gördüğünüz gibi sesini. Gördüğünüz gibi sesini. Yani değiştirmekten vazgeçtim. Daha gürültülü ve sert tuşa basmaktansa eski tuşlarını kullanmayı tercih ettim. Artı arkadaşlar, power tuşumda da sürekli sıkıntı vardı. Yani bir türlü basmayı tutturamıyordum. Yine aynı mantıkla arkadaşlar. Gördüğünüz gibi power tuşumun oturduğu yuvanın üzerine artısının üzerine, hatta artısını belki görebiliyorsunuz. Bir miktar silikon damlattırdım. Yine bu tuş artık basılmama gibi diye bir şey olmayacak ve artı tuşum yani eskiden neredeyse çukurun içine yerleşmişti. Aşırı basmaktan, bu tuşu algılamasını sağlamaktan. Artı arkadaşlar ne mi yaptık? Yani laptoplarda aslında küçük tamiratlar yaparaktan laptopunuzu eskisi gibi sıfır kullanabilirsiniz. Aslında bu benim hatamdı, bunu kırdım ve yapıştırdım. Neyle mi yapıştırdım arkadaşlar? Şu 404'ün yapıştırıcısıyla arkadaşlar. Gerçekten harika bir yapıştırıcı. İki çeşidi var. Bir şeffaf olanı var. Bir de artı metalimsi kül rengine benzeyen gri renklisi var. Benim burada kullandığım arkadaşlar, hatta plastik çelik yapıştırıcı diye geçiyor. Benim kullandığım şeffaf yapıştırıcı, yani sürdüğünüz yerle neredeyse uyum sağlıyor. Şöyle gösterecek olursam her iki ayağımı kırdım. Vidalama ayaklarını gördüğünüz gibi. Şu ekstradan hard diskimi kullanmak için almış olduğum kızağı tabii ki laptopu açmadan içine sürüklediğim için bastırdığımdan dolayı, yuvasına oturmadığından dolayı kırdım. Yani biraz işi aceleye getirdiğim için kırdım. Ama yeniden tamir ettik. Aslında bu şekilde kullanılıyordu. Ama buraya vidalı olması daha sağlıklı olacaktır. Aynı zamanda arkadaşlar tabii ki laptop yere düştüğü için şu görmüş olduğunuz laptopun ekran menteşesinin bağlı olduğu bölüm kırılmıştı arkadaşlar. Yine 404 çelik plastik çelik yapıştırıcımızla yapıştırdık. Gerçekten tavsiye ederim. Bu tür kaliteli yapıştırma işlerinde, yani sağlam bir yapıştırma işlemi istiyorsanız 404'ün yıllardan beri bildiğim Maalesef biraz raf ömrü kısa olan bu yapıştırıcısından faydalanabilirsiniz. Gerçekten harika bir yapıştırıcı. 2 adet yapıştırıcı birbirine karıştırılıyor ve biraz zaman gerekiyor arkadaşlar. Yani 24 saatten fazladır bu bekliyor. Hala da kurumuş olmasına rağmen yine de biraz çekingen davranıyorum. Acaba vidaları yapıştırsam sökülür mü diye. Şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, çatlak yeri, kırık yeri gösterebilecek miyim diye. Görünmeyecek galiba. Yine de bir zoom yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hafif çatlağını belki görebiliyorsunuz. Yapıştırdım arkadaşlar. Şöyle hatta zeminde de şunun orijinalini göstereyim sizlere, diğer menteşesini. Yapıştırma mantığını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zemine de plastiğin içine yine eritilmiş içinde plastik, yani sallanmasın, aynı zamanda vidalanmış. Bu menteşenin sağlam bir zeminde olması lazım. Ve bu komple kırılmıştı dibiyle beraber. Hatta şu görmüş olduğunuz vida yuvaları komple çıkmıştı. Yapıştırdık. Artık sağlam olduğunu düşünüyorum. Henüz yapıştırmadım. Birazdan montajını yapıp kullanacağım artık. Yani demek istediğim arkadaşlar, şöyle basit bir yapıştırıcıyla 8-10 TL'ye satılıyor yanlış anımsamıyorsam. Basit diyorum. Basit değil arkadaşlar. Kaliteli bir yapıştırıcı. Yani Japon Mapon yapıştırıcısı bunun yanında halt etmiş. Tek sorunu uzun süre yapışması sürüyor. Yani yapıştırdıktan sonra şöyle hiç hareket ettirmeden sabit bir yerde 24 saatin üzerinde bekletmeniz lazım. Ayrıca arkadaşlar ne mi yaptık laptopumuzda, bir tamirat daha size göstereyim. Tamiratımız şuydu arkadaşlar. Şu adaptör yuvamız çatlamış. Çatlamasından dolayı daha önceki videomda da paylaştım. Tekrar paylaşma gereği hissediyorum. Benim adaptör girişim şöyle toplu iğne ucu gibi şu deliğin içine yerleşiyor. Ve bu çatladığı için enerji temassızlığı oluyordu. Kesinti oluyordu. Laptopumda sürekli batarya olmadan laptopumu neredeyse kullanamıyordum. Ne mi yaptım? Bir yaydan faydalandım arkadaşlar. Çelik bir yaydan faydalandım. Şöyle onu da göstereyim sizlere. Hem bakır hem yay kullanın doğrusunu söylemek için. Delik çok genişlemiş çatladığı için. Şöyle arkadaşlar bu yayı açtım. Çelik bir yay. Ve yayımı şu deliğin içerisinden geçirdim. Tabii ki şöyle zoom'u sabitleyebilsem. Geçirdim arkadaşlar şu incecik küçücük deliğin içinden geçin. Tabii ki sizin adaptör yuvanız farklı olabilir. Bilginiz olsun. Bu Samsung için geçerli. Ve çıkan ucunu, şu artı ucunu buraya hem yayı hem de bakır telimi lehimledim. Yani adaptör girişimin toplu iğne ucu deliğin içine girdiği zaman çatlağa rağmen, temassızlığa rağmen etrafında bir sürü enerjiyi iletecek temas noktası olduğu için, çünkü zaten Samsung firması bu deliğin içine iki adet sağ ve solda olmak üzere, yani şu şekilde göstereceksem Arkadaşlar o küçücük deliğin içinde iki adet aşağıdan yukarıdan bir belki görebiliyorsunuz iletken yerleştirmiş. Ben de sağ ve soldan da iki adet iletken yerleştirdim. Ve artık laptopumun adaptör girişi kablosu sallansa da enerjisi kesilmiyor. Yani bunu tamamıyla söküp yenisini takmak yerine var olandan yeniden faydalandık. Yani masrafsız bir şekilde şu an için laptopumuzu eski hali olmasa da eski haline, yani sıfır hali olmasa da yani kullanılabilecek hale dönüştürdük ve laptopumuzu birazdan toparlayıp tabii ki kullanmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu sizlerle paylaşma gereği hissettim. Gerçekten bu tür ufak tefek tamirat, tadilatlar bazen eski ürününüzün yeni alabileceğiniz avuç dolusu para vereceğiniz ürünlerden daha kaliteli hale gelebiliyor. Tabii ki bilgisayarı oyun amaçlı değil de iş amaçlı veyahut da normal gündelik amaçlı kullanıyorsanız bu bilgisayar yıllarca kullanılır. Ama oyun amaçlı derseniz o ayrı bir konu. Evet arkadaşlar, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaştıkça değerli ve önemlidir. Lütfen bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim, paylaşalım. Paylaşılan bilgiyi de beğenelim, eşimize dostumuza önerelim. Bu arada hala kanala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Abone olduktan sonra bildirim butonunuzu açmayı unutmayın. Bildirim butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olacağınız anlamına geliyor. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyorsunuz, sonrasında bildirim butonunuzu açıyorsunuz ve daha sonrasında da videonun sonunda birbirinden değerli iki adet YouTube kanalım sizleri bekliyor. Sağ ve sol köşesinde videonun sonunda her iki kanala abone olabilir, sıradaki videomu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada anket sorusuna katılmayı ihmal etmeyin. Bilgisayarınız niye ısınıyor sizce? Eskidiği için diyenler beğensin. Hayır, başka sorun var diyenler yorumlasın. Farklı görüşüm var diyenler yazsın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Esen kalın dostlar.